Ve bölümün en şok eden ters köşesi yirmi birinci dakika. Angel Dust'ın ajan olması. İnanın ben de sizin kadar şaşkınım arkadaşlar. Nasıl oldu da Angel'ın bir ajan olduğunu fark edemedik. Resmen zort olduk hepimiz. Bu ters köşeye Vox'un Angel'ın büyük planı için hipnoz ettiği anda ortaya çıkmıştı. Şimdi gelelim ölümün habercisi ve Lucifer'ın trajedisi, Sayrafet ve çığlık yağmurları. Bölümün benim kafamı en çok karıştıran ve evrenin kaderini değiştirecek kısmına geliyoruz. Charlie babası Lucifer'ı aramaya çalıştığı esnada ekranda beliren o korkutucu isim Sayrafet. Sayrafet ölümün habercisi olan bir ruhtur. Nadiren görülür. Ancak en çok ağlarken ve inlerken duyulur. Sayrafet bir ölüm alametidir. Bazıları belirli ailelerle ilişkilendirilir ve o aileden biri uzakta öldüğünde ağlar. Diğerleri ise bir topluluğu etkileyen birden fazla ölümle, salgın hastalıklarla veya felaketlerle bağlantılı olarak ağlarlar. O bir katil değildir arkadaşlar. Bir habercidir. Keşke uyarılarını nasıl yorumlayacağımızı bilseydik diyecektim.